Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün e, Premiere'i ilk açtığınızda, Adobe Premiere'i ilk açtığınızda ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. E, yaklaşık iki üç dakikalık bir video olacak. E, durdurup dinleyebilirsiniz. Tekrardan tekrardan dinleyebilirsiniz. Şimdi ilk açtığınızda bazı e, bilgisayarlarda şu problem olabilir. Sorun yok. Devam ediyoruz. Buna basıyoruz. Açılmasını bekliyorum. <clears throat> Açılma süresi tabii ki bilgisayarınızın işlemci hızına, RAM'ine, ekran kartına vesaire ona bağlı olarak değişebilir. Ee, şimdi karşımıza çıkan ilk arayüz bu şekilde olacak. Bekliyoruz. Evet. New Project, daha önce söylediğim gibi yeni bir proje açmak istediğinizde, Open Project ise zaten var olan bir projeyi, daha önce yaptığınız bir projeyi açmak istiyorsanız ona basarsınız. Şurada Recent dediğimiz şey arkadaşlar son projeler. Ee, bakın geçen hafta altı gün önce yaptığımız e, projenin adı kurgu teknikleri altı gün önce diyor. Buna basabilirsiniz ya da yeni bir proje açabilirsiniz. Yeni bir proje açıyorum arkadaşlar. Projemizin ismini yapıyorum. Kurgu başlangıç e, diyorum. Türkçe karakterler kullanıyorum. Biliyorsunuz sebebini. İngilizce karakterleri kabul etmeyecektir. D'yi seçiyorum. Bu çok önemli arkadaşlar. D'yi seçiyorum çünkü C'yi meşgul etmiyoruz. E, C'yi biliyorsunuz ki e, Windows C'de kurulu. Dolayısıyla yormayın bilgisayarı. D'yi açın. OK dedim. Şimdi artık e, benim e, isimlendirdiğim projeye göre e, Adobe Premiere açıldı arkadaşlar. İlk açıldığında böyle olacaktır. Şu yukarıda arkadaşlar Learning. Bunlar aslında birer şeyler, nasıl söyleyeyim ki, e, hazır e, template'ler, projeler. Mesela Learning öğrenme projesi, işte Assembly bir araya getirme projesi. Bakın arayüzler değişiyor. Her bastığımda arayüzler değişiyor. Bakın. Üzerine tıkladım. Editing kurgu dediğimde bu. İşte color renklendirme yapacaksanız, örneğin bir projeye renklendirme yapacaksanız bunu seçerseniz daha rahat çalışırsınız. Size özel tasarlanmış bir alan yaratıyor arkadaşlar, tamam mı? İşte efekt uygulayacaksanız videoya sizin daha rahat çalışmanızı sağlayacak. Bakın burayı büyüttü. Burayı küçülttü. Efekt panelinde buraya aldı. Daha rahat çalışabilin diye arkadaşlar. İşte sesle ilgili bir kurgu yapacaksınız. Sesi buraya aldı. Bakın görüntüye fazla önem vermedi. Çünkü ses e, görüntü içermediği için işte grafik dediğinde arkadaşlar bu şekilde oldu. E, bu şekilde kalabilir. Ben zaten bunun kendime göre yerleriyle oynayabiliyorum. Bakın buralardan tuttuğumda yerleriyle rahatlıkla oynayabiliyorum. Değiştirebiliyorum arkadaşlar. Ee, bu şekilde yapıyorum. Şimdi ilk yapmamız gereken arkadaşlar import media to start diyor. Başlamak için bir dosya alın diyor. Import biliyorsunuz dosya alma. Başlamak için dosya çağırın diyor. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Bir, mouse'a çift tıklayarak, çift tıkladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabilirim.
Masa üstünde e, ya da işte D'nin içine girdiğinizde orada vardır. D'ye gelirsiniz. Kurgu teknikleri içine atarsanız, tamam mı? Kurgu tekniklerinin içinde varsa oradan yapabilirsiniz. Ya da şimdilik ben gösterme amaçlı C, D masa üstünde bir tane şey almıştım. Şu Samsara, bir de bunu aldım. Şimdi bu bir video import edilmesini bekleyeceğiz. Evet, import edildi. Bir saatlik bir videoymuş bu. Şimdi kurgumuz bu lazım ya. E, kurgu yapacağız. Şimdi bir de fotoğraf da, her şeyi bu arada çağırabilirsiniz. Ses de çağırabilirsiniz. Müzik de çağırabilirsiniz yani. Bir tane fotoğraf alalım. Sokak röportajı fotoğrafı alalım. İki tane bir dosya çağırmış oldum. <clears throat> Şimdi bu dosyaların arkadaşlar görünümleri çok kalabalık gözüküyorsa gözünüze böyle küçültüp büyütebilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz, tamam mı? Ee, şöyle yeriyle oynayabilirsiniz ya da böyle gözüksün diyebilirsiniz. Ee, kendinize göre bunları ayarlayabilirsiniz. Onları şuradan yapıyorsunuz. Ben iç videonun içeriğini, hatta üzerine geldiğinizde video başlar arkadaş. Şurada bir hareket, bakın bu fotoğraf olduğu için bunda o e, imleç diyoruz biz buna. Bakın şu imleci bunda olmayacaktır. Hatta yavaştan oynatıyor dostlar. Görüyor musunuz? Yavaştan videoyu oynatıyor. Şimdi buraya geldik artık arkadaşlar. Şimdi e, <clears throat> bir proje açacağız arkadaşlar. Daha önce bir proje açmıştık lakin e, o şey değil dostlar. Aslında pro iki dakika dedik. Bu arada beş dakikaya geçti. E, o, o bizim açılış e, başlangıcı. Şimdi sekans açacağız. Yani örneğin bu video yapacağınız içeriği, videoyu nereye yükleyeceksiniz? Hangi formatlarda istiyorsunuz? bin dokuz yüz yirmi, bin seksen Instagram formatı mı? YouTube formatı mı? De Instagram'ın da kaliteli düşük, işte hangi formata göre diyeceksiniz. Şurada arkadaşlar New Item diye bir yaprak var. Bakın burada sayfa gözüküyor. Ya da kısa tuşu kontrol N. Tamam arkadaşlar. Kontrol N de yapabilirsiniz. C T R L N de yaparsanız o da olacaktır. Ya da buraya basarsınız. Buraya bastıktan sonra ya da kontrol N deyip direkt böyle de basabilirsiniz. Buraya bastığınızda da şimdi bir sekans açacağız arkadaşlar. Tamam mı? Şurayı doldurmaya çalışacağız. Sekans. Sekansımızı açtık. Şimdi nereye çekeceğiz? E hocam ben film yapacağım, bir belgesel tasarlayacağım derseniz o zaman ona uygun bir şekilde bir format alabilirsiniz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Yapacağımız proje az yer kaplamalı ama görüntü kalitesi de yüksek olmalı. Örneğin beş yüz megabaytlık bir video olmalı ama az da yer kaplamalı diyorsanız, işte mesela işte Alex'i alırsanız bu çok yüksek yer kaplayacaktır. Ee, ben H T V çalışıyorum. Burada da işte yedi yüz yirmi piksel diyoruz. Ee, yedi yüz yirmi p, bunları anlatacağım. İşte yirmi dokuz otuz frame per second. Ben bunları daha önce şey dersinde, kamera çekim teknik dersinde anlatmıştım. Yani otuz kare demek. Bir saniyede otuz, yirmi dokuz, doksan yedi kare varmış demek bu. yedi yüz yirmi p arkadaşlar. Neden? Ben yedi yüz yirmi artık kalmadı. Yani o yüzden de e, ben bin seksen yirmi beş değil mi? Bir saniyede yirmi beş kare vardı sinemada arkadaşlar.
yirmi beş P uygundur ya da otuz P'ye artık yavaş yavaş döndük. otuz P de uygundur. Evet, sekansımızın adı. Sekansımızın adı ee, belgesel diyelim. Tamam mı? Belgesel diyeyim. Settings'e gelirseniz burada da ince ayarları yapabilirsiniz. yirmi dokuz doksan yedi frame diyor. Bunu yirmi beşe de çekebilirsiniz. Telefonlarınızın birçoğu otuz kare çekiyor. Bu ideal arkadaşlar. İyidir, sıkıntı yok. Ee, kırk sekiz bin hertz olması çok çok önemli. Sesin mutlaka buna çok dikkat edin. kırk sekiz bin hertz olmalı arkadaşlar. Buna dikkat edin. Burada bakın width diyor. Genişlik, yükseklik, bunu böyle değiştirebilirsiniz. bin dört yüz kırka işte kendini otomatik bu entegre ediyor, ayarlıyor arkadaşlar. Tamam. bin dört yüz kırk. Burada da maksimum render kalitesini işaretleyelim. Arkadaşlar maksimum bit diyelim. Güzel. E, belgesel dedik. Artık bizim track, e, onları geçiyorum. Onlara girmeyeceğim. Onları detaya boğmak istemiyorum. Okey dedim. Evet, bakın şimdi artık biz buraya, bu kısma sekans diyoruz. Tamam mı? Bu kısma bir sekans diyoruz. Bakın burayı genişlettim. Şimdi buraya arkadaşlar artık videomuzu buraya atacağız, oynatacağız ya da bunun üzerinde kesme işlemi vesaire yapacağız. Ee, bu bizim sekansımız ya da işte bazen şu zaman şeridine de timeline deniyor biliyorsunuz. Time zaten zaman demek, line de şerit demek. Line bildiğiniz line e, yazılışıyla. E, buna timeline deniyor arkadaşlar. İşte timeline'da oynat dediğimde buraya atarsınız, videoyu oynatırsınız ya da sekans. Sekansa attığımda bir sekans açtık şu anda, tamam mı? Belgesel diye bir sekans açtık. Şimdi artık kesme işlemine başlayabiliriz. Bir herhangi bir çektiğiniz fotoğrafları, video, bakın açtığım sekans buraya geldi. Bakın sıfır saniye. Yani şuradaki bir şurası bir video olarak kabul ediyor bunu. Tamam mı? Ve sıfır saniye çünkü içi boş. Şu an bir şey atmadık. Ama buraya ben bir şey atarsam, böyle atarsam bakın dört yirmi dokuz diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? dört saniyelik bir şey attım ben buraya. Tamam. Artık dört saniye oldu. Geri aldım, sıfır oldu. Yani buraya bir şey atınca bu video kabul ediyor ve dört saniye. Şimdi kesme işlemine başlıyoruz. Buraya odaklanalım lütfen. Çok dikkatli, artık kurgu yapıyoruz. Direkt hemen kurguyla başlayacağız. Montaja başlıyoruz. Şimdi yapmanız gereken arkadaşlar, şimdi şurada search var. Search kaynak demek, ön izleme demek. Tamam, search ön izleme. Lumetri'yi geçiyorum. Bunu arkadaşlar daha sonra anlatacağım bunları. Lumetri işiniz şu anda olmayacak. Effect Controls, bunu buradan tuttum. Bunu sağ şuraya alıyorum. Tamam mı? Effect Controls'un orada işi yok. Ben öyle kullanıyorum. Size de öyle tavsiye ederim. Bakın Effect Control burada artık. Alışım kendimi sağ tarafta efekt. Yani efekt atacağım videoya. İşte sesi, sese yankı yaptırabileceğim ya da geçişler ekleyebileceğim videoların arasında. Şimdi Arkadaşlar bu arada dokuz dakika oldu. Şimdi ilk yapmamız gereken canlar, burada Samsara diye bir video var. Belgesel var. Bu belgesele üzerine geldim. Çift tıklıyorum. Ya da bakın çift tıkladım, buraya geldi video. Tamam. Çift tıkladım, buraya geldi. Ya da arkadaşlar direkt böyle atsanız da olacaktır. Tamam, mesela bunu atayım. Gördünüz mü? Buraya geldi. Bunu atayım, buraya geldi. Şimdi neden buraya attık? Burası ön izleme arkadaşlar. Burası ise program ee, katmanı arkadaşlar. Paneli. Yani burada yaptığınız işlemler burada gözükmez şu an için. Burada bir ön değerlendirme yapacağız videoyu. Yani videoyu ince ince arkadaşlar bakacağız. Neresini istiyoruz, nereye. Şimdi burada yapmamız gereken, örneğin şurada bir ateş var, soba var ya da şu çorba var. Ee, ya da şu işte şu adamı alalım. Dikkat çeksin. Obez bir adam. Dikkat çekmesi için. Şimdi burada arkadaşlar bu imleci böyle aldım. Mouse'la tuttum, oynatıyorum. He derseniz ki hocam ben bakın kaçıyor. Bir türlü yakalayamıyorum adamı. Şimdi bu, bu videonun başı arkadaşlar bulamadım başını. Şimdi öyle bir şey yapacağım ki bu yön tuşları var ya arkadaşlar. Hani araba sürüyordunuz ya, sağ sol yön tuşları var ya, yukarı aşağı ok ok tuşlar. Bunlarla ince ayar yapabiliyorsunuz. Bakın şu anda yön tuşu, sol yön tuşuna basıyorum, geri gidiyorum. Bakın ince ayar yapıyorum. Bakın tık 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 kare kare gidiyorum. Niye bu şekilde yapıyorum biliyor musunuz? İstiyorum ki videonun tam doğru şekilde başını bulayım. Bakın ince ince gidiyorum. Biraz uzun bastım mı da o yön tuşuna, sol yön tuşuna geri gidiyorum. Bakın altı nokta altı saniye geri gidiyor. Ya da böyle de yapabilirsiniz. Bakın buraya geldiğinizde üzerine bir şey çıkıyor. Bakın üzerine geldim, bir şey çıkıyor. Bastım. Mouse'a bastım. Sola doğru çekiyorum mouse'u. Bakın geri gidiyorum. Gördünüz mü? Hızlı gidiyorum. Bakın şimdi evet. Videonun başı bu. Şimdi sağ ok ok yön tuşlarının sağını kullanıyorum. Bakın kare kare ilerliyorum. Evet. Kare kare. Çünkü bunu yapıyorum ki tam o obez olan adamın, evet. Bakın yakaladım. Evet. İşte burası da tam videonun başlangıcı burası. Evet. Bana bu adamın midesi lazım. Yani burayı çekeceğiz. Şimdi diyoruz ki ben burayı kullanacağım diyorsanız evet. Yapacağınız işlem şu. Şurada bir Mark in diye bir işaret var arkadaşlar. Tamam mı? Mark in diye, yani bunun kısaltılmışı da I tuşuymuş. Ya buna basın ya da I tuşuna basın. Ben buraya basıyorum ya da I tuşuna da basabilirsiniz. Klavyedeki I tuşuna ya da buraya da basabilirsiniz. Mark in dedim. Bakın Mark in dedikten sonra buraya bir işaret koydu arkadaşlar. Tamam. Buraya bir komple burayı bir işaret koydu. Kontrol Z yapıyorum. Geri aldım. Bakın. Mark in. Yaptığımda buraya bir işaret. Burayı komple bir taradı. Şimdi bana o videonun sonu lazım. Bu adamı tekrar yön tuşlarıyla arkadaşlar sağ yön tuşuna Bunu geriye doğru salıyorum. Ya da buradan daha hızlı yapabilirsiniz. Şu altı dakika altı saniyelik yere geliyorum. altı dakikalık. Sağa doğru çekiyorum. Bakın yaptığım şey şu, ya da böyle kendiniz de yazabilirsiniz üzerine gelip numara. Biliyorsanız numarayı, yani kaydı mesela. Şimdi bu imleci buraya zaten koyduk ya. Bakın bu imleci geldim buraya koydum. Evet, altı nokta on bir saniye. Şimdi üzerine geldim, tıkladım mouse'a. Bir kez tıkladım. Sağa doğru çekiyorum mouse'u. Evet. Çok kısa bir kesitmiş. Evet. Yön tuşlarıyla oynuyorum. Evet. Ya ben bu balıkçıyı istemiyorum. Evet, bu kadar. Şimdi buraya in vermiştik ya. Şimdi de buraya out vereceğiz ya da O tuşuna basacağız. Bu sefer de out tuşuna basabilirim ya da buna basabilirim. Bastım. Şimdi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? In ve out verdiğim yeri orta kısmı sadece aldık. Ve ne yapmış olduk biliyor musun? Böyle yaparak. Biz o alanı taradık ve o alanı artık biz istiyoruz. Tamam, o alanı artık istiyoruz. Şimdi yapmam gereken şunu soracağız kendimize. Bana bu videonun sesi mi lazım, görüntüsü mü lazım? Ya da her ikisi de birden mi lazım? Evet, her ikisi birden lazımsa geliyorum dostlar. Videonun in out vermiştik zaten. Videonun ortasına geliyorum. Videonun ortasına bir kez tıklıyorum. Tuttum, bırakmıyorum. Mouse'u bırakmıyorum. Bakın bir kez tıkladım. Sesi duyuyorsunuz. Tıkladım, bırakmıyorum tekrar. Mouse'a basılı tutuyorum ve buraya çekiyorum. Gördünüz mü? Evet, burada size bunu sormasının sebebi açtığımız video formatı hani bin dört yüz kırka bin seksendi. Buna uygun değil diyor. Devam et diyorum. Keep existing mevcut ayarlarla devam et diyorum. Okey. Bakın artık o video, bakın benim açtığım sekans daha büyük ama bu video küçükmüş arkadaşlar. Bunu çekmeyi öğreteceğim. Gördüğünüz gibi bu videoyu kestim aldım. Ha derseniz ki hocam bana hayır bu görüntünün e, sesi lazım değil, ben sadece görüntüyü istiyorum derseniz o zaman şunu yapacağız. Bunu siliyorum. Delete tuşuna bastım, sildim. Ya da kontrol Z'de ikisini de sildim. Bana sadece o in out yaptım. Bakın orası duruyor. In out yaptım yere de şöyle yapalım. Bak tekrar bakın burayı istiyorum. I'ya bastım. Şu kısmı istiyorum diyelim ki. O'ya bastım. Bakın bu alanı taradı. Artık bu alanı alacak sadece, tamam mı? Artık bu alana geleceğim burada arkadaşlar. Şuraya bakmayın. Şu anda bu imleç nerede durursa videoda orayı gösterir. Bu imleci buraya almanız lazım ki orayı göstersin. Tamam, bu taralı alanı alacağım. Şimdi geldim. Diyeceksiniz ki hocam bana sesi lazım değil. Tamam, sesi lazım değilse o halde şurada bir seçenek var. Bakın ne diyor? Drag video only. Diyor ki yalnızca videoyu kaydır diyor. Yok derseniz ki hocam bana ses lazım, görüntüyü istemiyorum. O halde buna basacaksınız ve tutup aşağı doğru çekeceksiniz. Bakın ne diyor? Drag audio only diyor. Yani diyor ki yalnızca sesi al. Kaydırıp al diyor. Ben görüntüyü alacağım. Tuttum, bırakmıyorum. Bakın eli görüyorsunuz. Eli tuttuğum, bastığım anda el kapanıyor.
Tuttum, bırakmıyorum. Bırakırsam kaybolacak. Bak bıraktım, kayboldu, gitti. Tekrar bastım, tuttum. Bunu alıyorum. Açtığımız sekansın oraya atıyorum. Ama orada da nereye atıyorum biliyor musunuz? Bakın burada V bir, V iki, V üç yazıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Video bir, video iki, video üç. Video dediğimiz şeyler arkadaşlar, görüntüleri buraya alıyorum. Görüntüleri buraya alıyorum. <clears throat> Videoları buraya alıyorum. Video ikinci katmanımız bu. Layer. Layer diyoruz biz bunlara. İkinci katmanım bu. Üçüncü katmanım bu. Tamam. Burada da A bir, A iki, A üç de audio. Ses demek. Sesleri de buraya atacağım. Gelip sesi siz buraya atarsanız bu bunu almaz. Mesela bakın şimdi videoyu tuttum. Bu sesi atmaya çalışıyorum. Bak ses yerine. Sesin A ikisini atmaya çalışıyorum. Almıyor. Tamam. Geri aldım, sildim. Ha derseniz ki hocam hayır bana sesi lazım. O halde bunu da gidip bu videonun üzerine atmayın. Bu video katmanın üzerine. Orayı almaz. Bak almadı. Bak çarpı çıkıyor bak. Kabul etmiyor. Gördünüz mü? Hayır, bunu doğru yere atacaksınız. Bunun yeri burası. Hocam nereden biliyorsun doğru yer derseniz bakın A bir yazıyor. A bir yazıyor burada arkadaşlar. A bir ses bir demek. Ya da ses ikiye de atabilirim. Ses üçe de atabilirim. Size kalmış. Tamam mı? Ben sesi lazım. Bakın sesi oynatıyorum. Space taşına bastım. Bakın artık burada bu video. Görüntü yok. Neden yok? Görüntü olmaz. Çünkü niye? Biz sadece sesi aldık. Her, her ikisini alacaksanız arkadaşlar, bu bir sınav sorusudur. Her ikisini alacaksanız o zaman videonun bu kısmına geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz mouse'u. Bakın el geldi tekrar. Bir tıkladım, çektim, drag buraya attım. Bakın öyle yaptığım zaman da bakın videonun sesi burası. Videonun görüntü de burası arkadaşlar. Okey mi? Görüntü ve sesi buradan almayı başardık. Tamam. Şimdi fotoğrafı da aynı şeyi yapabilirim. Fotoğraf ama bu donuk karedir fotoğraf biliyorsunuz. Donuk karedir. Ee, donuk kare olduğu için de zaten arkadaşlar bu kısmını aldım. Bunun sesi olmayacak zaten. Bakın sesi olmadığı için de basamıyorum. Sadece görüntü olduğu için aldım, tuttum, bunu buraya attım. Gördüğünüz gibi, tamam. Kontrol Z yaptım, geri aldım. Şimdi bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Tekrar tıklıyorum. Çift tıkladım. Çift tıkladım. In out vereceğim. In out vereceğim. I'ya bastım. Hocam ben ince ayar yapacağım. Evet, ince ayar yapalım. Hızlan hızlı hızlı gidiyorum. Eğer daha şey yapacağım. Böyle yaparsanız buradan çekerseniz yakalayamazsınız. İnce ayar yapamazsınız arkadaşlar. O yüzden ben size buraları öneriyorum. Tamam mı?
Bakın burayı öneriyorum. Ya da ok yön tuşları. Sol tuşa basıyorum şimdi, ok yön tuşu. W A S D'den bahsetmiyorum. Ok yön tuşları bildiğiniz sağ sol araba sürerken kullandığımız var ya, bakın ok yön tuşuyla ince ince ayar yapıyorum. Evet, I'ya bastım, basmıştım zaten. I'ya basmıştım. Bakın I burada, gördünüz mü? Bastığım için bakın tekrardan I'ya basarsam bu sefer bu imleci koyduğum yere in verecek. Yani diyor ki buradayı buradan itibaren kesmeye başla. İmleci ben nereye getirirsem de orada da kesme işlemini bitir. Yani bu ara bölgeyi al diyeceksiniz. O zaman da O'ya basacaksınız. O'ya bastım. Şimdi bu görüntünün, bu videonun hem sesini hem görüntüsünü alacaksam buraya tuttum, çektim, attım. Hayır, oraya e, onu istemiyorsam arkadaşlar, he, sadece sesi istiyorsam o zaman audio'ya bastım ama buraya atamam. Sesi atacaksınız, onu karıştırmayın. Evet, bana ikisi de lazım ya da video lazım derseniz, sadece ses lazım değil derseniz o da bu, bu şekilde. Buradan tuttum, buraya attım arkadaşlar. Evet, bu çıkacak. Sorun yok. Diyor ki çünkü bir sekans arkadaşlar, bakın şimdi keep diyeceğim. Bakın bu video şöyle yapayım. Böyle büyütebilirim. Hatta böyle de çekebilirim. Bir yere gitmedi onlar arkadaşlar. Bir yere gitmedi. Şöyle yaparsanız tamam mı? Geri haline gelecektir. Bakın şimdi bu video kısa oldu. Bakın çünkü biz sekansı açarken, belgesel sekansını açarken biz bin seksene bin kırk diye açtık ama bu video arkadaşlar, aldığım video e, öyle değilmiş. Daha küçük formatlarda bir videoymuş. Dolayısıyla e, bu siyahlığı olmaması gerekiyor. Bu siyahlığın olmaması için de size yapmanız gereken, e, mecbur kaldığınız için söylüyorum bunu. Mecburen kaldığınızda böyle bir video elinize geldi, illa kullanmak zorundaysanız şunu yapacaksınız. Videonun üzerine geldim, çift tıkladım. Bakın çift tıkladım, çerçeve çıktı. Tekrar kontrol Z yapayım, pardon. Bunu bir büyütelim, tekrar alacağım. Bunu siliyorum. Tekrar buradan aldım bunu. Bakın tuttum, aldım. Keep diyorum, evet. Şimdi geldim videoya. Tamam. Çift tıklıyorum. Ya da bakın burada da imleç var arkadaşlar. Tamam mı? Buradaki imleç karıştırmayın. Buradaki imleç search dediğimiz ön izlemenin imleci. Tamam, videoyu önce bir izliyorsun, kesiyorsun. Ee, sonra ama burası timeline dediğimiz şu zaman şeridi. Biz buna imleç diyoruz. Şu tuttuğum şey imleç diyoruz. Bunu böyle büyütüyorum, çekiyorum. Rahat, güzel görmemiz lazım. Şimdi hocam ama bu yandaki siyahlıklar olmasın. Evet, bence de olmaması gerekiyor. Ee, çift tıkladım. Evet, çift tıkladığımda gördüğünüz gibi bir çerçeve çıktı. Çift tıklamazsanız, bakın boşluğa tıkladım. Çift tıklamazsanız bu gözükmez, tamam mı? Bildiğiniz mouse'la çift tıklıyorsunuz. Evet, buradan yandan stretch yapıyorum. Stretch ne demek arkadaşlar? Stretch. Stretch yapmıyor musunuz evde? Stretch malzemesi var ya, bakın çekiyorum. Evet.
Yaptım ve gitti o siyahlıklar. Gördünüz mü? Ama şimdi şöyle, bu işlemi yaptığımda, stretch yaptığımda kaliteyi de bozdum. Çözünürlüğü de bozmuş oldum. Dolayısıyla bu gibi durumlarla karşılaşmamak için arkadaşlar siz çektiğiniz videoya, yani elinizdeki videonun formatına bir bakacaksınız. Bu kaç e, piksellik bir formatta? bin dokuz yüz yirmiye bin seksen mi? yedi yüz yirmi p mi? Ona göre sekans açacaksınız arkadaşlar. Ona göre sekans açacaksınız. Biz ona göre sekans açmadığımız için böyle oldu. Sizde de denk geleceksiniz buna. Ya da fotoğraflar arkadaşlar. Fotoğraflara da aynı sorun oluyor. Ona uygun sekans açacaksınız. Yani videonun bir formatına bakacaksınız. Örneğin telefonlarınızda çoğunlukla bin dokuz yüz yirmi bin seksen Full H D çekiyor telefonlarınız. Siz de belgesel sekansını bin dokuz yüz yirmi bin seksen, eğer telefondan bu bine, bin dediğimiz bu depoya görüntü aktaracaksanız sekansınızı da, yani şu belgesel sekansını da bin dokuz yüz yirmiye bin seksen formatında almalısınız arkadaşlar. Evet, buraya kadar tamam. Bakın space tuşuna bastığımda videoyu tutuyorum. Şimdi burada da bunu ileri alırsam imleci, imleci ileri alırsam böyle nereye tutarsam o video orada oynayacak. Bakın buradan da oynatabilirsiniz. Bakın diyor ki play stop toggle diyor. Evet, durdur, orada durdur. Şimdiye kadar arkadaşlar bu anlattıklarım yeterli. Evet, videonun ya da şöyle bir şey daha göstereyim. Bana hocam burası da lazım derseniz tekrar geldim. I tuşuna bastım. Out tuşuna bastım. Evet, burayı taradı. Şimdi de sesi ve görüntüyü alacağız. Evet, şöyle büyütelim. Ee, burayı alacağız. Tekrar alıyorum. Bunu da aldım. Arkadaşlar eğer videonun arkasından bu yeni aldığım yer devam etsin diyorsanız hemen arkasına ekliyorsunuz. Diğer videonun arkasına. Hayır hocam, videonun üstüne gelirse ne olur biliyor musunuz? Bakın şimdi. Videonun üstüne koyduk diyelim. Bakın şu anda şurayı oynatıyor arkadaşlar, tamam mı? Şu anda mesela başlatıyorum. En başa aldım. Space. Video başlıyor. Bakın burada da bir. Şimdi ben bunu alıyorum, hızlandırıyorum. Evet, güzel. Buraları beğendim. Devam etsin. Ama bir nokta sıfır dokuz e, yerde, bir dakikalık yerde bir sıfır dokuzda dursun. İkinci o aldığımız video vardı. Onu da buraya koyacağım. Bakın buraya koyacağım. Tam videonun üstüne. Bu sefer ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sefer ne olur? Bakın şimdi bundan sonra gelecek iş. Evet, buymuş. Hayır ben bunu görmek istemiyorum diyorsanız o zaman ok yön tuşlarıyla geri geri geliyorum. Bakın geri geri on altıya düştü bak. Yön tuşları ya da böyle de yapabilirsiniz. Tamam. Böyle de yapabilirsiniz ama böyle yaptığınızda tam yakalamayabilirsiniz. Ok yön tuşlarıyla ince ayar yapıyorum. Evet.
Evet, buraya geçmesin diyorum. Çünkü niye geçmesin? Diğer video gelecek. Bakın bu videoyu da buraya aldığımda sesi de buraya alıyorum. Ses de bakın artık A iki ve V ikiye aldım onu. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Bakın. Dikkat izleyin. Bakın şimdi imlece dikkat edin. Nereye geçti? Bakın imleç her zaman imlece gördüğünüz gibi şu anda diğer videoya geçti, gördünüz mü? Ama hocam ne oldu böyle, bu alttaki video hala gözüküyor derseniz, hatırladıysanız onu büyütmüştük. E bunu da büyütelim o zaman arkadaşlar. Hangi videoyu büyüteceksek onun üstüne geliriz. Bir kez tıklarım. Bir kez tıklarım. Bakın buna bir kez tıkladım. Bakın etrafı çerçeve beyaz oldu. Şöyle büyüteyim burayı. Bunun üzerine gelirim bir kez. Hani bir kez çift tıklıyorduk ya. Çift tıkladım. Büyüttüm. Tamam. Ne oldu? Aslında kurguya başlamış oldunuz. Ha derseniz ki hocam ben bu müzikleri kullanmayacağım. Bunlar hiç güzel değil. O zaman sil arkadaşlar. Silin. Gördünüz mü? Siz kendiniz burada ne müzik koyuyorsunuz koyun. Bu hafta bunlar yeter. Ee, yine bir sonraki e, videoda görüşmek üzere.